Döndü Hanım o 2'yi 3'ü, 2'yi mənə dedi. %100, onu bilirəm. O söylədi, mənim gəlinimə güldüm. Ona görə 2'yi mənə söylədi. 3'ü də ki Fatma Hanıma söylədi.
Ben kazanmadım, başkası da kazanmasın niyetine yapacak. Ben yemedim yemeğe. Ben nasıl 3 vereyim, 2 vereyim? Hak edene 8 de veririm. Hak etmeyene 2 de veririm. Şimdi benim ikinci gelinim olsaydı tekrar senden yarışmaya isterdim.
Gerçek mi?
İsterdim.
Tamam.
Vallahi. Dur bir bu haftayı bir kazasız belasız bitirelim de.
İşte gelinim yok. Gelinim yok.
Yine bir düello.
Ben onu riske almışım, göze almışım yani. Ama gelinim yok.
Benimle yani
Ben de
Niye
beni
nasıl?
istiyorsun yarışmak?
rakip gördü, beni rakip gördüğü için.
Ben rakip görmedim. Hem sevdim, hem kendi dorba dorp konuşuyor. Ben de onu sevdim.
He.
O da beni ister sevsin, ister
He.
Sevdiniz mi?
sevdim ben. Şimdi dorba dorp konuşan insanlar benim için daha önemli.
Evet. Ben
Böyle içine kapanıp,
Aa!
içime kapanıp
İnanılır gibi
da
koymam.
değil.
bak
He.
Büyük aşklar nefretle başlar.
aynen. Bak şimdi içine kapanıp da puana gelince alttan alttan öyle bu dorba dorp konuşuyor.
He. Böyle oturup da. He.
Konuşsun, ben de dorba dorp konuşurum.
Oturup da ondan sonra en son he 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 deyincik en şey olaş da ondan sonra karnım şişeş de Zuhal Hanım.
Ben onun arkasında konuşmam. Neyse yüzüne karşı konuşurum. Yok.
Evet.
Böyle konuşurum.
Yani siz içten pazarlıklı insan sevmem diyorsunuz, dobra.
Evet, evet.
Ben de sevmem.
Şimdi arkada mim mim yapsaydı o daha benim yani şeyime giderdi. Yüzüme karşı konuşsun, ben de ona karşı konuşurum.
Ha, mim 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 mim.
Bak ben
Ama neler dedi sana?
Desin o kendine, o benden özür dileyecek.
o sen benim kilomdan dilersen ben de senden özür dilerim.
Dileyecek yani. Ben senin kilonu eğer yanlış,
Kilonuzdan mı özür dileyecek?
Ay, niye benim kilom tamam var, benim kilomu saklamayayım ki?
ben de bak ben
Hayır hayır.
Hani
şimdiden sana söyleyeyim, ben eğer kilonu yanlış amacıyla, kötü amacıyla kullanmışım, tekrar ben senden özür dilerim kilodan olay. Sen benden özür dileyeceksin.
yani onun için 4 verdiğin için dedim ben sana öyle.
Yok, sen dördü vermeden önce konuştun.
4. Hayır,
Bir saniye bir saniye.
Döndü.
hayır.
Yok.
Bak ben cevap alamadım Döndü Hanım.
Kendi gelin hani başka birisini birinci yapma değil, bana oyun oynuyor. Hani seni seviyorum, seyittim değil.
Aa!
Yok, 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 yok.
Ha.
Allah benim şahidimdir eğer ben sana oyun oynuyorsumsa.
Ben sevdim diyor.
Yok.
Yemem, yem.
Döndü Hanım da diyor ki yok diyor, ben onu başkasını birinci yapmayayım diye oynuyor bana diyor.
Aynen öyle.
Hayır, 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 hayır.
Aynen öyle Zuhal Hanım.
Hayır, hayır.
Onu ben samimiyetine inanmıyorum.
İnanmıyor musun samimiyetine?
Gerçekten inanmıyorum.
Au.
O zaman orası Allah biliyor. Gelin hakkını yemedim.
Gelinimin hakkını yedi. Yani bu şeyde yemem.
Ben gelin hakkı neyse onu verdim.
O zaman yemeğinizi yiyin bari. Ara yemekler geldi.
Yemeğimizi, onları ben gözüm tok, karnım tok öyle şeylere. Benim onun sevgisine ihtiyacım yok. Biz yarın buradan gidecek, 2 günümüz kaldı, gidecek. Ben onu yolda görsem tanımaz. O beni görse tanımaz. O İstanbul'da yaşıyor, ben Ankara'da yaşıyorum. Birine ben 10 vereceğim diye onun korkusu o.
Döndü Hanıma şirin görsəmək istədi. Doğru, o yüksək plan verməsin. Hər kəsə aşağı plan versin ki, onun gəlini birinci olsun.
Ya sevdiğim nasıl yani dorba dor konuşsun. İçinden min min yapıp da sonra arkamda konuşmasın. Neyse ben nasıl ben ondan konuşuyorumsa o da benden öyle konuşsun.
Ben bunu 5 dakika bekletmem lazım.
Bunda da eksiklik var. Yani çiğ köftede.
Ne gibi?
Yani bir yapışkanlık var.
Ne gibi? Açın biraz bize.
Hani sanki böyle yapışkanlık var. Kimyon tadı çok baskın.
Kimyon baskın. Başka?
Kaç dakika yoğurdu bunu?
Yoğurmadı, şeyle yaptı, mikserle yaptı.
Bunu gerçek elinle yoğurdu mu?
Yaptı mı?
Oldu. Bir puan daha Zuhal Hanım.
He, onunla yaptı. Biraz onunla yaptı, biraz da eliyle yoğurdu.
Evet.
Bir 5 dakika falan blenderda geçirdim. Bir 10 dakika yakında elimde yoğurdum.
Ama
Bulguru nasıl blenderdan geçirdin? Nasıl sonra elde yoğurdun?
Hayır, ilk önce hayır.
İçin bu etsiz o zaman.
Evet.
Evet etsiz çünkü benim
Etsiz zaten.
Etsiz.
lahana dolmam kıymalı olduğu için etsiz çiğ köfte.
Yani
Etli veya etsiz fark etmiyor.
Şimdi önce,
şimdi yanlışın zaten önce blenderdan geçirmek olmuş. Hiç olmamış yani.
şimdi madem ki blenderden geçirecekse önceden harmanlayacak.
şimdi blenderdan geçirdi. Önce yoğurup da mı blenderdan geçirdin? Önce mi blender'a koydun?
Hayır, ilk önce bir su bardağı suyla ısladım.
Evet.
Isladın.
Isladı hem de.
Evet evet.
Evet.
Çünkü çiğ blender'a geçmek
Hem kısır yaptı.
Şişti bu kısır gibi.
Şişti.
birazcık kısırdan daha kuru.
Bak güzel gelinim. Ben de şimdi bunu yedim mi aynı bunun gibi şişeceğim, bulgur gibi.
<laughs> Niçin?
Olmamış. Yani ne bileyim.
Yoğurdu, eliyle de
Bak şimdi Zuhal Hanım
Ama ben elimle de
yoğurdu, eliyle de
önce
yoğurdum.
yoğurdu.
köfte dediğin baharatından her şeysinden girir. O biraz buzlu
Ben tadına baktım,
Kattı.
suyla madem ki blender'e koyacaksa bilene birazını karıştıracak, ondan sonra
baharatını iyi buldum ama
Karıştırdı,
blender'e koyacak.
öyle yaptım zaten.
karıştırdı, karıştırdı.
O hemen ya
Yani
Zaten öyle yaptım.
Öyle yaptı, öyle yaptı.
öylesine koymuş olmaz.
Senin dediğin gibi.
benim gelinimin güzelim şurası şöylecik kabardı.
Olmamış.
Ama teyzeciğim senin
Yani
Vaktimiz yoktu, bizim
gelininin de
böyle şeydi.
vaktimiz yoktu.
bulgurları pişmemiş.
Aynı biz de o vaktine, biz de o
Vaktimiz yoktu, o kadar.
Aynı saati veriyor zaten.
vaktine şey ettik.
Kendi yapacaktı ama vaktimiz yoktu.
Yani biz de o saatine yani yarıştık.
Mecburen öyle yaptık. Eksik menü getirmektense böyle
Evet.
Yani bize bir saat Zuhal Hanım bağışlamadı.
getirmek zorunda kaldık.
Biz de o saatine yarıştık.
Aynı.
Doğru.
Yani onun için biz de ona yarıştığımız için yani çiğ köfte
Gülüm sen ne yapmıştın ki? Kuru ekmeğin üstüne azıcık peynir koymuş getirmiştin.
şeyine blenderına olmaz.
Bak bir kuru kaç çeşit var.
Ama teyzeciğim şöyle bir şey var. Ben dediğim gibi elimde de yoğurdum. Ben bütün baharatlarımı ayrı bir kapta karıştırdım. O ben
Konuşuyorlar.
Bence çiğ köfteye blender yani
direkt...
Tadına bakın, tadına,
Bu
özür dilerim Zuhal Hanım,
lezzetine bakın.
üç
saygısızlık.
Çiğ köfteye mi saygısızlık?
Yo, bence saygısızlık değil, hayır.
Evet.
çiğ köfteye saygısızlık yapıyor.
He, ben senden özür dilerim dedim. Hani saygısızlık yaparsam çiğ köfteye
Yani
Estağfurullah.
saygısızlık.
şimdi yorum
Çiğ köfteye saygısızlık diyorlar.
Ben öyle düşünmüyorum.
Ben
Çünkü niçin teyzeciğim ben bunu sana eksik de getirebilirdim. Kuru da getirebilirdim.
Sanki un katılmış ya.
Ki ben ya göreceksiniz ana yemeğim çok benim meşakkatli bir ana yemekti. Hani ben sizin kadar kolay bir ana yemek yapmadım. Bu birincisi.
Şimdi bu
Ve ama siz elde yoğurmuşsunuz. Çok güzel. Ben de sürem kalsa zaten tek elde yoğurmayı düşündüm.
evet. Ama işte
Ama sizinki de olmamış, kuru gelmiş.
evet. Yani
İşte keşke o kadar zahmete göre olsaydı.
hayır, gayet güzel söyledim.
bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii, buyurun.
Şimdi süren yetmeyeceği için mi çiğ köfteyi bu şekilde yaptın?
bir ayran alabilir miyim?
İlk başta dedim ki blenderla yapayım düşündüm evde. Sonra dedim ki sürem kalır yetişirsem Bir elde yoğuracaktım ama baktım ki sürem gerçekten az kalıyor. Eksik de getirmek istemedim.
Şimdi madem süren yetmiyor, niye lahana sarmasını koydun? Zaten çiğ köfte,
Evet.
Evet.
bu çiğ köfteye zaman ayırmış olsaydın daha güzel olacaktı.
Evet.
Blender'a koymana da gerek kalmazdı.
Ama
Bu kadar eleştiri de almazdın.
Tek sarmadan bu salata gelseydi gene olurdu sarma yani.
ben elde de yoğurdum.
Şimdi
Çok karışmış da bir de sana.
Ama ben elde de yoğurdum.
bir diğer konu da hani hep konuşuluyor ya, siz yemeklere yorum katabilirsiniz. Tamam yorum katın da tamamen değiştirin de denmiyor yani.
Evet.
Bu artık
Yok yok değişik değil, aynı. Hep aynı içindeki malzemeler.
Aynı.
aynı değil. Çiğ köfte dediğiniz elde yoğrulur. Yani ıslatılıp blenderda olmaz yani.
Zamanı kalmadı.
Ama ben elde
Olmaz.
Yani zaman
de yoğurdum.
Şimdi bu nasıl?
kalmayınca yapacak bir şey yok.
Bizim zamanımız evde olmuyor. Bir içli köfte yapıyoruz. Zamanımız yok.
O ayrı.
Blender'dan geçiriyoruz ya.
Doğru.
Aynı onun gibi olmuş yani.
İçli köfte blenderdan geçer.
Şimdi Fatma Hanım yarın sen de yarışırsansa görürsün çok farklı bir
Ya mutlaka.
Şimdi çiğ köfte dediğiniz zaman elden yoğrulur.
ortam.
Doğru.
Doğru, haklısınız.
Doğru.
Bak ben size o konuda
Yani onun
Doğru.
size
lafının uzun kısası
Ama
karşı da
yani.
Ama
çıkmam, bir şey
lezzeti nasıl?
zaten sen baştan başlarken daha ben
de söylemem.
Evet.
robottan dedin ya, blender'dan
Evet. Yetiştireceğim dedim, getireceğim.
Şimdi sen menünü
geçireceğim dedin. Ben de ona dedim ki yapma, yetiştirebilirsen yoğurmaya çalış.
Evet. Evet.
Onu kafaya yer etmiş ya zaten önceden kafasına bu blender'a girecek diye 5 dakikalık yeter gelmiyor.
Hayır, benim menüm daha önceden hazır bir menüydü. Ben menümü değiştirmek istemedim. Hani hayır, benim menüm daha önceden hazır bir menüydü.
Ha.
Hani bu hani o hafta ne çıkacağını bilmediğim halde
Anladım.
tamam menünü hazırladın.
de hazırdı.
Hazırlarken de dedin ki ben çiğ köftemi nasılsa
Sadece, hı hı.
Yok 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 yok.
rondodan geçireceğim. Zamanım kalır, lahana
Yok yok öyle değildi,
Hayır.
sarması yaparım.
öyle değildi.
Eğer zamanım kalsaydı gerçekten
Yetiş.
Benim gelinimin daha zamanı 20...
ben çiğ köfteyi elimle yoğurmayı düşündüm. İlk başta dediğiniz gibi blender'ı düşündüm. Hani sonra dedim ki ben bunu elimle yapabilirim. Ama gerçekten sizler de yarışanlar bilir. Yarışmayanlar da yarıştığı zaman görecek. Burası çok farklı bir atmosfer.
O kadar çok izledim ki yarışmış kadar oldum yani,
Ki ben
Evet.
biliyorum.
de izledim ve ben 3 senedir her gün izliyorum.
Sağ ol canım.
Hiç kaçırmadan izliyorum. Yani reklam arasında ne yapıyorsam yapıyorum, öyle diyeyim. Ben de öyle düşündüm ama gerçekten de şöyle bir şey olabilirdi.
Ben bunun tadına bakmadım.
Ben bunu sizin hiç getirmeyebilirdim.
Bu soğana.
Öyle değil mi? Eksik menüye girecekti. Ki bence lezzeti de güzel. Ben baktım tadına.
Lezzeti güzel mi? Biraz da diğer hanımları.
Yani bilmiyorum.
Şelale Hanım nasıl?
Yo, yapış yapıştı, iyi değil.
Yapış yapış.
Yok.
İyi değil.
Ben daha önceki yarışan teyzeleriminkini bilmiyorum çiğ köftelerini ama ben baktığım zaman tadını beğendim. Ama dediğiniz doğru. Ben bunu komple elimle daha yapmam lazımdı. Ama ben de riske giremedim çünkü sürem az kalmıştı.
Eksik getirmektense öyle yapayım.
Bir eksik yapacaktım. Dediğim gibi son dakika soframı hazırladığım halde eksik yaptım. Hani hatalı yaptım. Onu hiç getirmemiş olsaydım.
Olmaz şimdi zamanı kalmış kalmamış herimiz aynı saati kullanıyoruz.
Evet doğru teyzeciğim, doğru.
Benim gelinim daha 25 dakika kala elini küfteye koydu.
O daha hızlıymış demek, bizimki biraz daha yavaş.
Evet, demek ki ben daha yavaşmışım.
Elini küfteye koydu. 15 dakika Zuhal Hanım
Yapacak bir şey yok.
Doğru, ben
Afiyet olsun.
yoğurdu.
daha yavaş. Sonra hanım ben gidebilir miyim?
Yoğurdu, ondan sonra elini yıkadı, kalktı. Başka şeylerden uğraştı. Havlasını falan yaptı.
Peki.
Sonra gene geldi elini koydu.
Şimdi tabii bu önemli mesele. Çiğ köfte haftanın yemeği.
Tabii.
Her şey bir tarafa, çiğ köfte bir tarafa diye
Evet.
Evet.
değerlendirmeliydi ayrı.
Evet.
Bununla ilgili benim de söyleyeceklerim var ama tabii ki herkesten bir tek tek değerlendirme istiyorum. Şelale Hanım beğenmediniz çiğ köfteyi.
Yo, beğenmedim.
Tadını da beğenmediniz.
Yo, beğenmedim.
Aysel Hanım tadını da mı beğenmediniz?
Yok.
Hadi ya.
Ben şimdi 12, 14 yaşında benim torunum var. Eline versen bu köfteden daha güzel çıkarır.
Blender'a vurduğum için biraz eleştiri alıyorum. Haklı bir eleştiri ama ben eksik menü getirmek istemedim ve riske de girmek istemedim. Ki yani ben tadının da lezzetinin de güzel olduğunu da düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.